Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağı da video çekmiyorum arkadaşlar bayağı. Evet şimdi bize bir korku buldum. I Miss You 2. Evet işte böyle bir oyuna bayızlanıyor arkadaşlar. Böyle bir oyuna bayızlanıyor. Korku temalı arkadaşlar. Oyun çok güzel aslında bak. Evde bir şey oluyor. Evde paranormal oluyor arkadaşlar. Paranormal olaylar oluyormuş. Evde arkadaşlar. Ben de bize oyun aslında bak. Çok nefis oyun aslında ama. Böyle onlara bazen sabah çıkıyorum arkadaşlar. Gece korkarız yani. I Miss You 2 arkadaşlar. Ama şu an başlayacağım. Abone yapmayın arkadaşlar. Başlayalım. Yallah bismillah. Evet oyun başladı şu an bak, hazırsanız. Evet, 1999 yatımında Amerika diyor arkadaşlar. Amerika, Amerika demek. Ulus Amerika arkadaşlar. Florida evinde bir paranormal oluyormuş. Ha şu burada tabi oyun galiba arkadaşlar İngilizce anlatıyor. Dur şimdi başlayalım. Evet işte böyle oyunda da bazen korkuluruz ha. <laughs> Jumpscare olmayalım şimdi. Ha işte başlıyorum. Tık tık diyeceğim şimdi bir komşu geldi. Kim o? Ha şimdi bak bir daha tıklayacağım. Evet kim bak şimdi ha. Kapıyı açık şimdi. Aa girdik lan. Evet işte bu sıvanda salon olmalı. Evin sonunda bak arkadaşlar görüyorsunuz. Bunda bir tane adresim var. Çocuğu varmış arkadaşlar. Anne babası var. Bir de oğlu varmış arkadaşlar. 4 kişiler herhalde. Işıkları kapatabiliyoruz. Her zaman gibi arkadaşlar korku oyunları. Bu televizyon açılıyor mu? Oo açılıyormuş lan televizyon. Şimdi arkadaşlar bazen karşıma çıkabilir bak. Korku oyunu bu. Evet abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an farklı bir oyun oynuyoruz. Oh, orada biri var lan. Çocuğu var galiba. Aa, şunu, o bir dakika. Aa bak şunu gördük galiba. Bir de şunu gördük. Pencerede biri vardı. Oo. Aa, evde biri var. Evde bak gölgeli arkadaşlar. Şu olmalı galiba, bilmiyorum. Evet önde biri geçti arkadaşlar. Gelmek kesin paranormal neler var. Işığı kapatayım mı? Kim o? Evde kimse var mı? Kimse var mı evde? <laughs> Ne bak evde kimse yokmuş vallahi. Ay ne lan duvarda bir şey oldu. Aa, ne oluyor lan? Televizyon açamıyorum şimdi. Ha şurada duvarda bir şey var ya. Işığı, aa ışığı kapattım şimdi. Işık açılmıyor. Aa bir şey oluyor. Evde biri var ya. Evde biri var ya. Aa! Onun çocuğu çıktı galiba arkadaşlar. Çocuğu çıktı. Evet size de gelsin bakalım. Aa da mutfak arkadaşlar. Mutfakta ne olur ki? Evet şimdi arkadaşlar burası mutfak.
Aa, gazı kapat lan. Gaz kapanmıyor. Aa, gaz kapanıyormuş. Evet, mutfakta bir şey çıkmasın inşallah. Burada bir şey olacak mı acaba aşağıya? Burada bir şey çıkacak mı bilmiyorum. Aa, su açabiliyoruz değil mi? Aa, su açabiliyorum. Evde kimse var mı acaba? Aa, bak sonunda biri vardı bak. Korktum vallahi geldim. Aa, bak şimdi gelmiyorlar. Ne? Aa, bir şey düştü ha. Mektup düştü galiba işte, görüyorsunuz bak bir şey oluyor şimdi. Aa, duvarda bir şey yazıyor. ID mi? Aa, aa, biri geçti bak, biri geçti vallahi. Vallahi biri geçti. Şimdi ne yapmam lazım şimdi benim? Evet, su içeyim ben ya. Suya gelmek istemem ama. Aha. Ama çok korktum. <laughs> Karşıma direkt çıktı vallahi lan. Lan ne oluyor? <laughs> Aa, şey, kapatamıyoruz bunu ya. Aa, bize bakıp duruyor işte. Bize bakıyor şu an ha. Ne oluyor? Aa! Aa, bize baktı. O neydi öyle ya? Nasıl bir... Üçüncü de ben galiba. Dur bir dakika. Aa, üçüncü oda yok. Oyun kısaymış arkadaşlar ya. Onun devamı da vardı bunun aslında bak. Haydi, onun devamı da vardı değil mi daha? Oyun kısa yapmış ya. Onun devamı yok. Ne bir dakika ya. Onun devamı yok mu? Şurada gitmesi lazım. Allah Allah. Ne hızlı bitiririm valla bunu. Ne bir dakika, oyun devam eden olmaz. Ne bir dakika, şimdi bir şey göstereceğim de. Oyun devamı vardır aslında valla. Dur şimdi bir şey geçecek şimdi. Evet, çocuk geçti.
Oh, hızlı oldu lan biraz. Ha, hızlı oldu biraz. Üçüncü ödemeye merak ettim şimdi. Evet, şimdi kadın gözünü açacak, şimdi izleyin. Ona bakmıyoruz. Evet, kadın şimdi gözünü açacak. Jumpscare yiyeceğiz. Next room. Aa, devamı yok. Evet, şu oyun bu kadar vallahi. Devamı göremiyorum vallahi şimdi. Video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.